Ophelia Hamlet Complex. Bugün çok ilginç bir oyundayız. Ee, sanki geçmişle şimdiki zaman birbirine bağlanmış gibi iskeletler falan, oldukça ilginç bir afişimiz var gördüğünüz gibi. Sevgili Esra, Shakespeare'in eserlerinden sen uyarladın.
Hı hı. Hı hı.
Sevgili Evren Akyürek'le birlikte bugün sahnede hayat vereceksiniz karakterlerinize.
Evet.
Bu oyunun özü nedir, ana fikri nedir, ne yapmak istedin?
Hı hı.
Böyle çok kuvvetli iki eser, şey iki karakter üzerinden çıkarak.
Hı hı. Hı hı. Ee, aslında bu e, benim iki bin on birde Ankara Üniversitesi Dil Tarih e, oyunculuk mezunuyum ben. E, o zaman üzerine çalıştığım tezdi.
Hı hı.
Yani ham haliyle orada e, oluşmuş bir fikir.
Hı hı.
E, fakat sonrasında ara sahne kurunca e, Eylül'de burada oyunlar oynamaya başladığında e, yani renk olarak bu fikrin tekrardan hayat bulması e, bana çok e, heyecan verdi. Bunu tekrardan yapmalıyım. O iyi bir fikirdi ve e, orada kalmamalı bence bunu.
Bence iyi yapmışsın. Vallahi çok iyi düşünmüşsün.
Teşekkür ederim. Evet, e, özü şöyle, e, Shakespeare'in Hamlet'inden, e, Ophelia karakterini herkes bilir zaten.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hamlet'in sevgilisi e, ve oyundaki mağdur kadın e, figürü aslında bakarsanız.
Hı hı.
E, onun üzerinden e, ve onun perspektifinden anlattığımız bir Hamlet izleyeceğiz.
Hı hı.
Ve Heiner Müller'in Hamlet Makinesi e, metnindeki e, bazı parçalarla da aslında Ophelia'nın Hamlet içindeki varlığını sorgulayan bir dramaturji var bu e, izleyeceğimiz şey içinde.
Hı.
Temel olarak özü böyle aslında.
Özü böyle aslında.
Hı hı.
Evren?
Ee, ben de şöyle söyleyebilirim. Ee, daha çok bu oyunculuk bağlamında hani biz rolleri giyinen oyuncularız.
Hı hı hı.
Yani mesela ben üç farklı karakter oynamaktayım oyunda.
Neler karakterlerin?
Hamlet, e, Ophelia'nın abisi ve Ophelia'nın babası.
Hı hı. Hı hı.
Ve genellikle Ophelia'nın e, perspektifinden zaten e, evet,
Laertes, Claudius.
Polonius.
Laertes,
Polonius, Polonius.
Claudius, Claudius bizde yok.
Polonius ve Hamlet.
Evet.
E, daha çok hani Ophelia'nın penceresinden on Ophelia'ya uyandırdığı etkisi üzerinden hani bu erkek karakterlerin onda uyandırdığı ve o psikolojik e, çöküntüye sürüklenişine biraz göz kırpıyoruz.
Hı. Hı.
Daha çok o açıdan e, yoğunlaştığımız bir oyun oldu. Zaten Hamlet biliyorsunuz ki en katmanlı oyunudur Shakespeare'in.
Evet.
Hani her bu nereden bakmak isterseniz evet yani çok fazla katman var ve e, her yere çekebileceğiniz güzel bir metin.
Kesinlikle. Hala tartışıla gelen değil mi üzerinde? Yorumlar açık. Çok.
Biz daha çok e, Ophelia'nın penceresinden onun o çöküntü, yani ruhsal çöküntüye gidişini e, nasıl etkilediğini göstermek istedik. Hani nasıl o tarafa geldiğini, hani o ruhsal halden bu çöküntü haline nasıl dönüştüğünü ve
Hmm. Nasıl dönüştüğünü.
Evet, ve aslında orayı da şey, e, erk e, sistemini oluşturan herkese evrenin oynamasının bir anlamı var. Yani o, o bu bedende sembolize ediyor oluyoruz.
Hmm. Evet.
E, yani o anlamda da şey, evrenin bütün o karakterle oynamasının bir sebebi bu.
evet. Evet, biraz da tabii erkek hegemonyasının da etkisini <laughs> gösteriyoruz daha çok.
Hı hı hı. Aslında kraliçeyi de oynuyorsun ama <laughs> söylemedin.
Evet, <laughs> o da
O da sürpriz herhalde.
Evet, onu,
<laughs>
sürpriz.
onu da oynuyor.
Sürpriz. Niye söyledin? <laughs> O da sürpriz.
Yani şey, aslında şey fikri e, bende tetikleyen şey oydu zaten.
<laughs>
Yani e, kraliçenin şu mini tiradı e, beni çok e, rahatsız etmişti. Çeşit çeşit çelenkler yapmış kızcağız kendine orada. Sarkan dalları bu çelenkleri asmaya çabalarken hain bir dal kırılıvermiş falan.
Evet, söğüt, söğüt ağacı derler değil mi?
Evet evet.
Evet.
Söğüt dalı kırılır.
Aynen yani işte o da böyle ölmüş falan. Hayır öyle ölmedi e, aslında.
Ölmedi. Esasında ölmedi.
Evet yani hani onu oraya e, sürükleyen başka başka e, erkek oyunları vardı. E, masum bir kadının o, o noktaya gelişinde. Ve o noktaya ge- e, o, o son noktadan başlıyoruz biz oyunda. Oradan geriye bir anımsama kipiyle atlaya atlaya e, nasıl bu oldu oraya get- getirip finalde de bir modern kadın e, sembolüyle bir kadın derdine bağlayıp aslında oyunu bitiriyoruz.
Süpersiniz. iki bin on sekizde de bir filmi olmuştu değil mi Ophelia'nın?
Evet, Ophelia diye bir film de var.
Ee, e,
Hı
Evet.
Hilary McCartney e, onda kuvvetli karakter yapmıştır.
hı hı hı.
Mesela Ophelia'yı
Evet. Hı hı.
Evet.
farklı tanıtmıştır.
Evet, evet.
Seven sevilen ayaklarının üzerinde duran, o da öyle işlemiştir mesela.
Hı hı. Evet, Ophelia insanda öyle bir şey yaratıyor. Yani bir rahatsız hissettiriyor insana şeyi.
Evet.
E, o, o kadar naif, kırılgan ve şey e, mağdur oluşuyor insanı bir tetikliyor.
Hı hı.
Bir de şey de dediğiniz gibi hani Hamlet öyle bir şey ki sürekli böyle hangi taraftan baksak başka bir konuyu aslında anlatabiliriz. İşte Tom Stoppard mesela ben çok severim ve e, o açıdan da bana çok ilham verir.
Hı hı.
Rosencrantz ve Guildenstern öldü e, şey oyunu gibi.
Oyunu.
Yani orada da iki tane yan karakterin üzerinden e, bütün hikayeyi anlatır. E, bu bence çok iyi bir fikir. E, tabii şimdi işte Ophelia'yı anlatmaya başladığınızda ister istemez bir kadın meselesi anlatıyor oluyorsunuz.
Evet.
Bu biçim olarak da böyle bir işte deneysel, performatif diyebiliriz. Biz sevdik biz.
Çok ilginç bir şey çıkmış ya. Tebrik ediyorum.
Evet, evet, teşekkür ederim.
Aslında e, oldukça merak ederek geldim.
Hı hı.
E, çok çarpıcı zaten şeyi, afişi de.
Ben de yani Esra bu oyunu bana teklif ettiğinde çok hoşuma gitti. Yani ilk başta biz bu oyunu, yani Esra ile o kadar tanışmıyorduk.
Hı hı.
Ve burada hani ara sahnenin açılışında kısa oyunlar yaptık, dört tane. Ee, oradaki bir kısa oyunda beni izledi ve hani bu projeyi benimle yapmak istediğini sundu.
Evet. Ben buluşturdum arkadaşlar, hatırlayacaksınız. O dört kısa oyunu buluşturdum.
<laughs>
YouTube sayfamda var. <laughs> Evet, Ara Oyunlar adı da.
Aynen, ara oyunları.
Nedret Avşar Ara Oyunlar yazarsanız YouTube'u görürsünüz.
Ee,
<laughs>
oradaki işte bir yirmi dakikalık bizim kısa hikayemizden sonra benimle bunu gerçekleştirmek istediğini söyledi. Tabii tezi olduğunu da belirtti ve ben okuduğumda E, bakış açısı çok güzel geldi.
Evet.
Hani hiç bu açıdan değerlendirdiğini.
Beğendim projeyi. Dedim ki tamam girelim ben bu işe.
Tabii ki seve seve dedim.
Yani bir oyuncuyu çok kaşıyan bir, e, özellikle onun olduğu
Evet.
Evet ve evet oyuncuyu her şekilde hani geliştiren ve kafasını da çok açan bir yapıda.
noktada. Hı hı.
Bizim de kafamız açılacak bugün.
<laughs> İnşallah biraz açacağız.
Biz de düşüneceğiz.
Vallahi inşallah bakalım.
Geçmiş gelecek şöyle bir harmanlayacağız.
<laughs> Evet, evet.
Arkadaşlar sonraki tarihlerinizi hemen bir iletelim.
on beşi ve yirmi dokuzu Nisan'da.
yirmi dokuzunda ara sahne yine arkadaşlar.
Evet.
Biz Taksim ara sahnedeyiz şu anda. E, alkışlarınız bol olsun.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Yolunuz açık olsun her zaman.
Çok sağ olun. İyi ki geldiniz.
Çok sağ olun.
Az sonra görüntüler sizlerle.
Hoşça kalın. Durup, sahilde durup, parçalanan köpüklü dalgalarla gevezelik ediyordu. Ve devlet töreniyle kalkacaktı. Katil! Yüzlerine acemice boyanmış acılarıyla haykırıyorlardı. Devlet büyüğünün cesedi bu. Bir devlet büyüğünün cesedi. Bir kapağını kılıcımla kaldırdı. Kılıcımın sapı kırıldı. Olsun. Ucu kırık kılıcımla iş görüyordu. Cinayeti yüzünüzden yıkayınız ve yeni Danimarka'ya gülen yüzünüzü uzatınız. Anne, anne, senin yüreğinin ucu. Bir şey geliyor ki biri ötekinin ayağına basıyor.
Ben Ophelia'yım.
Kardeşi boğuldu ve ertesi.
Irmağın bağrında tutamadığı kadın.
Dere kıyısına yaslanmış bir söğüt var hani.
Akıntıyla salınamayacak kadar ağır.
Suyun cam gibi yüzünde gümüş yaprakları görünür.
Dipte kalamayacak kadar hafifti.
Düğün.